Sevgili dostlar, herkese merhaba. Öğretmenin Çiftliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bir anne civcivlerine nasıl yem yemeyi öğretir? Bunu izleyeceğiz. Tabii annesi şu an biraz sakarlık yapıp yavru ezdi. Görüyorsunuz şu an. Şöyle netleyelim. Şu gösteriyor yavrulara nasıl yenileceğini. Bak çağırıyor ilkten. Yemi veriyor. Oscar çıkar mısın oğlum? Video çekiyorum. Oscar ya. Oscar videomu sabote ediyor arkadaşlar. Oscar burada. Ha bak çık. Şu şekilde yavrularına nasıl yem yenileceğini öğretiyor.
Öğretiyor. Bunlar çok küçük. İnşallah bunlar bir şey olmaz.
Vallahi daha yeni çıktılar. İki günlükler bunlar şu an.
Bunları salmasa mıydık acaba?
Evin önündeler de ya. Sokağa çıkmıyorlar. İşte kedilerden falan korkuyoruz biraz.
Oscar bakın buraya kedi gelemez.
Oscar. Oscar. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Aman diyeyim. Evet. Bu tavuğumuz da ilk defa yavru çıkardı arkadaşlar. O yüzden biraz acemi.
Daha genç tavuk.
Evet, daha bir yaşında tavuk. Geçen senenin pilici. Bu sene yavru çıkardı. Bu da gizli. Kendi başına bu da. Babam tabi yumurtaları toplamadığı için hayvanlar yavruya yöneliyor. Şu civciv çok komik. Bir tanesi bembeyaz. Renklere bak. Evet. Diğer diğer sürümüz de bu şekilde arkadaşlar. Burada yemleniyor. Evet arkadaşlar, sizi anne tavuk ve civcivleriyle baş başa bırakıyorum. Herkese keyifli seyirler.